Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıralama ilk 500'e doğru yol aldık, gidiyoruz. Yakın zamanda inşallah Fatih'te olacağız. Çok az bir puan kaldı. Bir sürü bomba falan attım. Şimdi arka tarafa geçti. Şöyle. Tamamdır. Az daha alıyordu lan bizi. İçeriden geliyor ses. Şöyle bir şey yapalım mı? <laughs> Geliyor. Geldi. Tam zamanda attık lan bombayı. Hala ses kasmayanlar var. Bu adam ses kasmadı ve bizim burada olduğumuzu anlamadı. Az önce ses yapmıştık. Neyse, son bir kişi kalmış zaten. Onu da alıp buradan çıkalım. Karda yürü ama asla izini belli etme demişler. Ama biz ne yapıyoruz? Karda sürünerek git ama izini belli etme. Şimdi birazdan canımı azaltır büyük ihtimalle. O zaman bir aklımda bir taktik var. O taktiği yapacağım. Evet, canımı azalttı. Şimdi buraya hemen böyle pusuyoruz. Bu şekilde hiç ses çıkarmıyoruz. Adam geldiği zaman vuruyoruz. Ben canımı dolduracağım. Geldi. Bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, yukarıda alabildiğimiz kadar kill alıyoruz ve bu şekilde buraya atlıyoruz. Livik haritasında. Erangel haritasında göstereceğim bir sonraki videoda. Buraya genellikle adamlar atlamıyor. Atladığı zaman da çok iyi oyuncular atlamıyor. Yani böyle mesela burada böyle bekliyorum ben mesela. Adam geldiği zaman çıkarıyorum kafayı, vuruyorum. Ondan sonra da yatıyorum böyle, sürünüyorum. Şuralara saklanıyorum. Adam gelmesini bekliyorum ya da alanı bekliyorum. Bu şekilde rankımı kasıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar eksi yemedim. Bu arada önümde adam var. Onun benden haberi yok büyük ihtimalle. Hiç ses çıkarmadan bekliyorum. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Evet, bu kadar alan dışı kalmamız yeterli. Alan çok vurmaya başladı. Evet, burada canımızı basalım hemen hızlı şekilde. Adam da şuralarda, evet geliyor şu anda. Nasıl düşmez ya? O kadar vurdum. Bir de burada olduğumu nereden anladı? Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun. Bakalım kaç puan verecek. 13 puan. Güzel puan. Olsun.